Kripto para dünyasından hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i ve altcoin'leri inceleyeceğiz ama günün önemli haberi Fed'den gelen açıklamalar arkadaşlar. Bunun üzerine biraz konuşmamız gerekiyor. Şimdi kripto paralar açısından olaylara baktığımız zaman arkadaşlar son dönemlerde özellikle kripto paralarda Bitcoin cephesinde de altcoin cephesinde de büyük ezilmeler söz konusuydu. Bunlar özellikle tekniksel veriler ışığında normal kabul edilebilecek gerilemelerdi aslında. Ama sonuç olarak gerilemeler yaşanırken bile, düşüşler yaşanırken bile tepki alımları için çok zayıf bir dönem içerisinden geçtiğimizi söyleyebiliriz. Bunu her defasında belirttim. Bu süre içerisinde özellikle de trade edilmesi gerektiğini, kısa vade al sat yapılmasının çok da uygun olduğunu düşünmüştüm. Ben de hep öyle yaptım ve o şekilde de devam ettim. Bu benim şahsi tercihim. Tabii ki hodl yapan arkadaşlar vardı. İşte Bitcoin 55 bin dolarlardayken buradan uçacak. 50 bin dolarlara geldi. Burası dip. 45 bine geldi. 47 bine geldi. 38 bine geldi. Hepsine dip denildi, dip denildi, dip denildi ama Bitcoin 33 binlere kadar geri çekildi. Şu an için tekrardan bir toparlanma aşamasında ve burada gerçekten kilit bir bölgede. Ve Bitcoin savaşı fiyatladı arkadaşlar. Bakın tabii ki savaşın gidişatına göre yeni fiyatlanmalar yaşanabilir. Bu çok daha ayrı bir olay. Ama şu an için günümüz şartlarına baktığımız zaman Fed'in yapmış olduğu açıklamaların birçoğu fiyatlandı. Bu hem borsalar tarafından fiyatlandı hem Bitcoin tarafından fiyatlandı. Yani yapılacak ve de yapılmış olan birçok şey kripto paralar açısından fiyatlandı. En son özellikle Mart ayında Fed'in yapacağı açıklamalar bekleniyordu. Fed o açıklamaları şimdiden yapmış oldu. Yani bunu da artık kripto paralar, dünya borsaları, yani finansal piyasalar bunu da fiyatlamış olmuş durumda. Burada zaten daha önce dile getirmiştim. Bu fiyatlanmalar açısından baktığımız zaman şu an için bir trendin bir anda değişmesini beklemenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Bu bir. İkincisi, trend değişmese bile özellikle de kısa vadede artık tepki alımlarının gelmesi gerekiyor. Ama bu süreçte dikkat etmemiz gereken birkaç tane daha unsur var. Bitcoin şu an için özellikle de öncülük yapıyor ve Bitcoin dominansla beraber ilerliyor. Dominans açısından tekrardan yukarı yönlü bir kırılım var. Bu açıdan altcoin'lere biraz dikkat etmemiz gerekiyor hala. Çünkü BTC'nin ani gelgitler yaşaması demek altcoin'lerin biraz fazla ezilmesi anlamına geliyor. Dünkü videoda da aslında bunu net bir şekilde dile getirmiştim sizlere. Bu açıdan da baktığımız zaman arkadaşlar yani artık bana göre çok fazla bir zaman kalmadı. Bitcoin bu bölgelerden sonra özellikle de son direnç alanının kırmasını bekliyorum ben. Eğer bu alanda kırılırsa Bitcoin bir miktar daha gidecek. Altcoin'lerde belki istenilen hareketler şu an için bile tam gelmeyecek. Ama Bitcoin özellikle dominansta belli oranlarda bir durulma söz konusu olduğu zaman ve biraz geri çekilme yaşandığı zaman bu bizler için iyi olacak. Aslında şu an için Bitcoin ile beraber dominansın yükselmesi Önümüzdeki dönemlerde altcoin'ler için çok daha büyük fırsatların olabileceğinin bir göstergesidir. Çünkü her şeyi sadece günümüz şartlarında değerlendirmenin doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Biraz da ileriye dönük bakmak gerekiyor olaylara. Çünkü Bitcoin dominansla beraber ne zaman yükselirse arkadaşlar, Bitcoin dinlendiği zaman, yani bir konsolidasyon sürecine geçtiği zaman bu süreçte özellikle de dominansta belli miktarlarda geri çekilmeler yaşanıyor ve Bitcoin bu süreçte ne yapıyor arkadaşlar? Altcoin'lere zemin hazırlıyor ve yer açıyor ve o saatten sonra altcoin hareketleri başlıyor. Tabii ki bu süreçte ayrışabilen coinlerin takip edilmesi çok önemli ve bu süreçte de ayrışabilen coinlerde gerçekten sert hareketler gelmeye devam ediyor. Yani sonuç olarak tekrardan bahsetmem gerekirse Fed Başkanı Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar var arkadaşlar. Yani artık bu saatten sonra kripto paralarda belli oranlarda yavaş yavaş hareketlerin gelmesi gerekiyor. En azından tepkisel anlamda. Şimdi Fed Başkanı Powell'ın yapmış olduğu açıklamalara geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın bugün Temsilciler Meclisi özellikle de yapılacak toplantıya katılacak zaten. Burada faiz arttırımı kararı almayı uygun görüyoruz diye bir açıklama var. Bakın şurası önemli. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı Ukrayna halkı üzerinde ciddi zorluklar yaratıyor. Yaşananlar ABD ekonomisi için de belirsizlik oluşturuyor. Biz oradaki durumu yakından izlemeye devam edeceğiz. Bakın oraya es geçmiyorlar. Para politikamız gelişen ekonomik ortama uyum sağlıyor. Bakın burası çok önemli bana göre. Bunu yapmaya devam edecek. Varlık alımlarımızı aşamalı olarak bitirdik. Bunu zaten parçalı bir şekilde gerçekleştirmişti. Güçlü iş gücü piyasası ve %2'nin ciddi şekilde üzerinde olan enflasyonla birlikte bu ayki toplantımızda faiz artırımı kararı almayı uygun görüyoruz. Yani faiz artıracağını zaten net bir şekilde belirtmiş. Piyasalar özellikle de yapılan açıklamalar açısından tekrardan ABD borsalarında tepki alımları gelmeye başladı. Bu bizler için önemliydi. Önümüzdeki dönemde özellikle tarım dışı istihdamla ilgili veriler gelecek ABD tarafından. Bunlar her zaman yakından takip etmiş olduğumuz durumlardan birisi. Özellikle de borsalar açısından. Onun dışında arkadaşlar enflasyon verileri tekrardan açıklanacak aylık bazda. Onları takip edeceğiz. Bunlardan sonra da artık kripto paralarda belli miktarlarda hareketlerin gelmesi bekleniyor. Çünkü bakın ABD borsaları yapılan açıklamalar gerçekten güzel fiyatlamaya başladılar. Amerikan 10 yıllıklarında gerçekten sert hareketlilikler söz konusu. Bitcoin cephesinde de zaten son günlerde var olan hareketlilik vardı ama bu Rusya ve Ukrayna cephesinden gelen bir durumdu. Bunu zaten net bir şekilde biliyorduk. Bu süreçte bir sürü hala olumsuz haber akışları da gelmeye devam ediyor. Ama zaten bu gereğinden fazla gerçekten bizi yıldırdı. Özellikle de altcoin'ler açısından değerlendirdiğimiz zaman. Şu an için özellikle BTC'deki son kaleyi bekliyorum ben. Şimdi burada özellikle 41.000 bölgesi açısından değerlendirdikten sonra, bu alan kırıldıktan sonra benim için önemli olan bölgelerden birisi neydi arkadaşlar? 44.546 bölgesi. Ben bu bölgeyi değiştirdim. Neden derseniz kullandığım indikatör tekrardan şu görmüş olduğunuz bölgeye bir direnç açtı. Normalde bu dirençleri açtığı zaman sevmiyorum eğer kırmadıysa. Eğer kırdıktan sonra da güzel hareketlikler geliyor. Yani 45.000 bölgesiymiş neredeyse burası. Eğer bu alan geçilirse arkadaşlar Artık bu alanın geçmesini beklerim ben yavaş yavaş. Yani belki bir miktar daha geri çekilme ama sonra da bu alanı geçmek için bir hamle yapma olasılığı olabilir. Bu alanın 6 saatliklerde, 12 saatliklerde, saatliklerde kırılması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Özellikle ve özellikle tekrar belirtmek istiyorum ki bu alan günlükte geçilmek zorunda. Bu alan günlükte geçilmediği sürece piyasalarda bir rahatlama beklenmez. Ayrışabilen coinler olur. Evet, altcoin'lerde hareket alanı yaşanabilir. Bitcoin belki buralardan bir miktar geri çekilip tekrardan 41.500 bölgelerini denemek isteyebilir. Zaten burayı retest etmedi. Buraya gelmesini ben beklerim en azından şu alan geçilemezse. Bu süreçte altcoin'lerde tekrardan belli miktarda ezilmeler yaşanabilir. Ama ondan sonra tekrardan bu alanı geçip artık gitmesi gerekiyor. Yani Bitcoin en azından bu bölgelerden sonra bu alanı kırdıktan sonra 50.970, 53.000'lere kadar bir hareket yapması beklenebilir. Şu an için bunları takip edeceğiz ama burada bizim için önemli olan diğer bir alansa oluşabilecek ters bir duruma karşı 41.500 bölgesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. O alan kırılırsa işin rengi tekrar aşağı yönlü değişir. Bu da isteyeceğimiz bir durum değil aslında ama maalesef olur. Şimdi burada arkadaşlar bakın şurada Mana'ya gelelim. Bitcoin'den sonra bakın birçok coin'de bir konsolidasyon süreci var. Yani coin'ler artık gerçekten hareket etmek istiyorlar. Bakın şunun rengini biraz daha sizler için belirgin hale getireyim. Birçok coin'de şu görmüş olduğumuz konsolidasyon süreci var. Yani bakın daha önce tepe bölgesinden gelen konsolidasyon sürecinden sonra bakın şu bölge özellikle egale edilmiş, kırılmış, teyit alındıktan sonra gelen düşüş arkadaşlar %30'luk bir düşüş. Şimdi biz bunun tam tersini yaşıyoruz. Yani indikatör açısından değerlendirelim şimdi. Bakın şu görmüş olduğunuz bölgeye bir direnç açılmıştı. Konsolidasyon ardından alan geçilemedi. Çöküş geldi. Bura artık bu direnç açıldı. Bu direnç kırıldı. Desteğe döndü. Tekrar bir konsolidasyon var. Artık yani bu saatten sonra hareket yapması beklenir. Şimdi mana açısından değerlendirdiğimiz zaman 2.7 bölgesi altı kısa vade. Şimdi burası stop alanı olarak çok da küçük bir stop alanı. Özellikle bana bazen öyle söylüyor. Hocam çok küçük stop alanları belirliyorsunuz diye. Özellikle çok vadeli işlemler açıldığı için bunu belirtiyorum. Maalesef biz vadeli işlemleri kullanmasını bilmiyoruz ve anında likit oluyoruz. Ve bu da biraz açgözlülüğümüzden kaynaklanıyor. Bu gerçekten çok kötü bir durum. Yani bir şeyleri kazanmaya çalışırken kaybetmek bence çok kötü bir durum. Bu yüzden temkinli olmak her zaman önemlidir. Bu yüzden özellikle de burada kısa vade stop söylüyorum. Siz kendinize göre stop belirleyebilirsiniz. Yani orta uzun vadede 2.1 bölgesinin altına sarkmadığı sürece takip edilebilir. Ya da 2.41 bölgesi günlükte kırılmadığı sürece. Sizlerden gelen bazı coinler var, onları paylaşacağım. Bakın GRT'ye gelelim. GRT'de de mesela aynı durum söz konusu. Yani birçok coin'de buna benzer durumlar var. Bakın ayrışabilen coinlerde tekrardan güzel hareketlilikler söz konusu. Onlar yollarına kaldığı yerden devam ediyorlar. Birçok coin'i zaten burada sizlere paylaştım. Her gün de paylaşıyorum. Arkadaşlar haftalık bazda takip ettiğim coinleri her zaman sizlere paylaşacağımdan bahsetmiştim.
Özellikle de bunlar sayı olarak çok fazlaydı. Haftalık bazda geçemeyenleri egal ettik. Bunlar için birkaç tane ekledik. DOT bunlardan birisi. Hala şu görmüş olduğumuz bölgede hareketine devam ediyor. Günlükte özellikle de alan kırılımı gelmeye çalışıyor. Bakın haftalıktan sonra günlükte de gerçekten büyük bir kırılım için uğraşıyor. Burada kilit bölgenin de arkadaşlar net bir şekilde 19.54 bölgesi olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Bakın Atay'ı 3-4 gündür sizlere söylüyorum. Ata yoğunluğa kademeli bir şekilde devam ediyor ve gidiyor. Bakın gelişen hareket %24 olmuş. Burada dirençler geçitti takip edebilir. Bakın Tweety'ye gelelim. Haftalık bazda sizlere ne söylemiştim? Bölgelerden sonra haftalık bazda özellikle benim için şu görmüş olduğumuz hareketli ortalama benim için takip edilmesi gereken hedef bölgelerinden birisi. Oraya ramakkala geri çekildi ve gerçekten günlük bazda mükemmel bir hareketlilik gerçekleştirdi. Tweety o saatten sonra dün yapmış olduğum paylaşımda da bakın çok tekrar düne geçin, o yapmış olduğum paylaşımı da dinleyin. Bakın Twitter'de özellikle de bakın 4 saatlikte bir kırılım geldiğinden bahsediyorum. Şu alanlarda size 6 saatlikte 12 saatlikte hepsinde bir kırılım gelmiş. Akabinde takip edilebileceğinden zaten tekrar bahsetmişim. Yani kısa vade tekrar incelemişim. Sonuç olarak özellikle Twitter'e dikkat edelim dedikten sonra gelişen hareketlilik %94 ve ilk coin zaten hareketine başlamış. FRM hala istediğim düzeyde hareketliliklerine başlamadı. Ama benim FRM açısından da şu görmüş olduğumuz 0.08 bölgeler arkadaşlar. FRM KuCoin'de olan bir coin. KuCoin'den de coin takip etmek istiyorsanız arkadaşlar indirimli referans linki açıklamalar kısmından var. Eğer üye değilseniz oradan üye olabilirsiniz. Ion'u eklemiştik. Bunlar haftalık bazda harikaydı. Kırmızı alandan güzel bir dönüş söz konusuydu. Günlük bazda tekrardan şu görmüş olduğumuz alanlarda Ion toplanmaya başlanmıştı. Şu an için burada dirençler kırıldıkça da takip edebilirsiniz. En son OMG'yi tekrardan incelemek istiyorum. Çünkü haftalık bazda da OMG'de burada özellikle bir direnç açılmıştı. Yükselen trend açısından tekrardan OMG şu görmüş olduğumuz trendleri test etmişti. Yani günlük bazda da OMG'de de bazı hareketlikler söz konusu. Şu an için düşen trendi kırmaya çalışıyor. Burada da kilit bölgenin 4.77 bölgesi olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Şimdi Jasmy Coin birçok kişiyi gerçekten çok üzmüş. Hemen ona geçelim ve onu tekrar sizler için inceleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada takip etmemiz gereken özelliklerden birisi şu. Özellikle de logaritmik ölçekte gerçekten bir kanal var arkadaşlar ve bu kanal çalışıyor. Kanalın orta bölgesi gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Bakın burada denenmiş, burada denenmiş, burada, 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 burada. Şurada tekrardan kırıldıktan sonra retest geri çekilmeler. Burada tekrardan denemiş, geçememiş. Yani burada eğer bu saatten sonra Jasmy Coin takip edilecekse kilit bölge açısından bugünden itibaren kanalın orta bölgesi 0.018 bölgesi. Yani bakın kilit bölge. O bölge geçilirse ve kırılırsa Jasmy Coin'de tekrardan bir toparlanma olabilir. Şimdi biz lineer ölçeğe geçelim arkadaşlar. Lineer ölçekte de görmüş olduğunuz gibi bir hareketlilik söz konusu yatay anlamda ve şu görmüş olduğunuz bölgede bir yatay hareketlilik başlamış durumda. Şimdi 12 saatliğe geldiğim zaman burada tekrardan bir konsolidasyon süreci içerisine girdiğini görüyoruz.
Bu saatten sonra takip edilecekse özellikle de bakın düşen trendler açısından bir değerlendirme yapacak olursak şu görmüş olduğumuz bölgelerde düşen trend, bunun rengini değiştirelim. Kırmızı çok oldu. Hemen buradan yeşil yapayım. Ve aynı zamanda şu görmüş olduğumuz bölgeyi de tekrardan şu alanlarda birleştirsek burası olmadı. Şöyle yapalım. Yani şu görmüş olduğumuz bölge içerisinde şu an için kanal dışında hareket ediyor. Burada önemli olan 0.015 bölgesinin altında kapanış gelmemesi arkadaşlar. Özellikle de günlük bazda. Şimdi arkadaşlar kırmızı bölge altında bir kapanış yapmadığı sürece sıkıntı olmaz. Ama bölge altında kapanış yaparsa dikkat etmek gerekiyor. Daha da düşebilir. Hatta şu görmüş olduğumuz çift 0.98 bölgene kadar bile gelebilir. Şimdi bu tarz coinlerde genel manada zaten Binance'in yeni listelediği coinlerden biri. Gerçekten çok büyük bir düşüş yaşanmış durumda. Yani eski seviyesine gelmesi için şimdi lineer ölçekte tekrar bakalım. Sadece eski seviyesine gelebilmesi için yapması gereken hareket arkadaşlar %2349 yani 23x yapması gerekiyor. Yani bu saatten sonra özellikle takip edecekse destek ve dirençler açısından takip edilmesi gerekiyor. Bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerde tekrardan şu görmüş olduğumuz alandan yani daha makul bölgelere bile 10x yapması gerekiyor. Çok da ilerlerde gerçekten iğneleme alanlarına baktığımız zaman 20x yapması gerekiyor. Eski seviye. Şimdi burada destek açısından 0.015 bölgesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu belirteyim. Onun dışında bakın şurada aslında biraz daha kilit bir bölgeden bahsedeyim size. 12 saatte bu önemli. Hatta 4 saatte geleyim. Orada bir bakalım. Ve 4 saatte aslında şurada güzel bir sinyal de gelmiş. 4 saatte öncelikle takip edilmesi gereken 0.179 bölgesi. Bu alan kırılırsa tekrardan 0.02 bölgesi ve akabinde 0.023 bölgeleri takip edilmesi gereken direnç alanları içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu saate kadar eğer takip ettiyseniz, yani bu saate kadar satmadıysanız zaten bu saatten sonra satılacak bir şey kalmamıştır. Öncelikle bunu da belirteyim. Stop kullanmanın önemini burada bir de anlamış olduk. Aslında şurada yükselen trend var. Onu tekrar kırmış. Maalesef bakın 4 saatte baktığımız zaman retest yapıyor. Tekrardan kırmızı alan deneyebilir. Yani kırmızı alan geçmediği sürece problem yaşanmaz. Burada bir konsolidasyon akabinde hareketine başlayabilir. Ama o bölgeyi geçerse arkadaşlar tekrardan geçmiş olsun diyebilirim. Yani aşağı yönlü gidebilir. Ama buralardan sert tepkiler de gelebilir. Yani coin o hale gelmiş ki artık böyle volatil sert tepkilerin gelebileceği hale gelmiş aslında. Bunu da kestirmek pek mümkün olmaz. Bunu tekrar söyleyeyim. Bu yüzden destek ve dirençler açısından takip etmek gerekiyor. Ama burada özellikle tekrar belirtmek gerekirse günlük bazda değerlendirdiğimiz zaman bu alanlardan bir tepkiyle 0.360 bölgesine kadar gelebilir. Günlük bazda zaten o bölgeleri gelmesi gerekiyor ki toparlanması için, ama ondan önce bile burada özellikle tekrar belirtmek gerekirse 0.243 bölgesi gerçekten geçilmesi gereken şu an için bana göre en önemli bölge. O bölgeyi geçerse en azından bir miktar rahatlanma yaşayabilir. Luna'ya gelelim. Luna gerçekten büyük yükselişler gerçekleştiren coinlerden birisi oldu. Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra şimdi logaritmik ölçeğe geçelim hemen Luna'da da. Luna cephesine geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın 103 bölgesi aslında 100 psikolojik bölgesi çok önemli bölge. Bu bölgeleri tekrardan denemeye çalışıyor. Ve son dönemlerde gerçekten tepki almaları açısından gerçekten tekrardan iyi yükselmiş olan coinlerden birisi. Ama böyle dikkat edilmesi gereken coinlerden birisi.
Eğer 100 alanı geçirirse, daha doğrusu 103.43 bölgesi geçirirse diğer dirençlere doğru tekrar takip edebilirsiniz. Ama ben bu saatten sonra Luna'ya bulaşır mıyım? Bulaşmam. İsterse bu saatten sonra kaç x yaparsa yapsın. Benim açımdan takip edebilecek coinlerden birisi değildir. Çünkü ben Luna'da daha önce işlem yapıp alacağım karları almışımdır. Çünkü ben trade açısından bakıyorum. O saatten sonra da özellikle de ani hareketler çok yaşanabileceği için, yani çok zirvelere geldiği için, volatil hareketlere girebileceği için çok fazla işlem yapmayı tercih etmem. Şimdi Süper'e gelelim. Aslında Süper'de daha önce de Twitter'da da paylaşmıştım. Çok güzel bir omuz baş omuz formasyonu vardı ama akabinde Bitcoin'le beraber çok sert geri çekilme yaşadı. Ve burada da tekrardan geri çekilmelerde özellikle 0.63-91 bölgesi önemli bir destek olarak çalıştı. Akabinde 0.73 bölgesini geçiyor. Burada 0.86 bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu alan kırılırsa tekrardan hareketliklerine devam edebilir. Özellikle de stop alanı olarak belirlenecekse de 0.63 bölgesi altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. OneCoin'e geldiğimiz zaman da arkadaşlar burada destek ve dirençler açısından değerlendirdiğim zaman şu görmüş olduğumuz bölgelerde belli oranlarda gelgitler yaşadıktan sonra bir toparlanma sürecine girdi. 12 saatlik baza baktığım zaman arkadaşlar bakın şurada tekrardan Fibonacci ortalamasının üzerine geçmeye çalışıyor. Bu bölgede neresi arkadaşlar, hemen bakalım. 0.16 bölgesi, evet 165 bölgesi. Bu alan üzerinde kalmayı başarabilirse burada stop alanı olarak şu an için kısa vadeli 0.15 bölgeleri denenebilir. Diğer dirençlere doğru takip edebilirsiniz. Düşen trend açısından da bir değerlendirme yapacaksak arkadaşlar şu an için düşen trendin kırıldığını görüyorum ben ve düşen trendin retest edildiğini görüyorum. Ve burada ortalamanın da üzerine geçmesi açısından önemli. Ama tabii ki bu kırılımın günlük bazda gelmesi de önemli. Onu da tekrar belirtmek gerekir. Üstünde kalabilirse arkadaşlar kademeli bir şekilde istiyorsanız söylemiş olduğum stop bölgesine dikkat ederek takip edebilirsiniz. Ve tekrardan kırmızı alanıma geldi. Daha önce bu kırmızı alanda sizlere paylaşmıştım. Ve şu görmüş olduğumuz bölgelerden sonra güzel bir hareketlilik yakalamıştık. Bu alana tekrardan gelmeyi başardı. Şu an için burada bir konsolidasyon var. 12 saatlikte, 6 saatlikte, 4 saatlikte bakın hareket. Yani Bitcoin'in yapacağı hamle bekleniyor aslında. Birçok coin'de burada da aynı durum söz konusu. Burada VET açısından yapılabilecek en önemli şeylerden birisi ne olabilir diye soracak olursak 0.048 bölgesi altı kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. Burada tekrar bir tobo gelmiş. Tobo kırılmış ama şu an için tobo hedefine ulaşmamış durumda. Bir konsolidasyon var arkadaşlar. Hedefine ulaşabilmesi için gitmesi gereken bölge 0.067 bölgesi. Yani belli oranlarda stop kullanıp ya da 0.05 bölgesi altı kapanışları stop olarak değerlendirip istiyorsanız takip edebilirsiniz VETcoin'de bu bölgelerden. Ve özellikle de turuncu alan geçilirse yukarı yönlü hamlelerini daha da sertleştirebilir. Şu görmüş olduğumuz bölgedeki kırılım trend dönüşüm açısından düşünülmesinin çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. OMG'yi zaten paylaşmıştım sizlere. Bu coinlerden de birçoğunu zaten sizlere paylaştım. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlerin faydasına olabilmişimdir. Hepinizi çok seviyor. Saygılar sunuyorum.